Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Sizi geceleyin öldüren, uyutuveren ve gündüzün güç yetirip etkilemekte, yapıp kazanmakta olduklarınızı bilen, sonra adı konulmuş ecel doluncaya kadar onda sizi dirilten, uyandıran O'dur. Sonra en son dönüşünüz O'nadır. Sonra yapmakta olduklarınızı size O haber verecek ve hesabını soracaktır. O Allah, kulları üzerinde kahredici, kahhar olandır. Size koruyucular, özel hafaza melekleri gönderip durmaktadır. Sonunda sizden birinize ölüm gelip çattığı zaman, elçilerimiz, görevli meleklerimiz onun hayatına son verip canını almaktadır. Onlar bu işte ne eksik ne fazla, kusursuz görevini yapmaktadır. Sonra gerçek sahipleri ve hak mevlaları olan Allah'a döndürülürler. Haberiniz olsun, hüküm yalnızca O'nundur ve O hesap görenlerin en süratli olanıdır.